Ekotürk'ten merhabalar ben Lale Elmacıoğlu sektörel bakış programıyla karşınızdayım. Günlerden pazartesi yani otomotiv sektörünü ele alıyoruz programımızda. İlk bölümde bizlere Doktor Naim Çetin Türk eşlik ediyor. RS Otomotiv Yönetim Kurulu üyesi kendisi uzaktan bağlantı yöntemiyle karşımızda. Nasılsınız Naim Bey? Nasıl gidiyor diye sormak merhabalar, isterim. Çok teşekkürler. Çok iyiyiz. Her şey yolunda. Sizler de iyisiniz umuyorum... Keyifli yayınlar dilerim. Sağolunuz. Şimdi yeni verileri sizinle konuşmak nasip oldu. Zira geçtiğimiz pazartesi günkü sektörel bakışa yetişmemişti Ekim ayı satışları. Dolayısıyla bugün bu pazartesi gününde sizinle ilk olarak değerlendireceğim ben. Şimdi daha önceki yayınlarımızda da konuşmuştuk. Bu sene sektörel açıdan otomotiv için satış adetleri olumlu seyrediyor. E, satış yüksekliğinden hep bahsediyoruz ki Ekim ayı verileri de bu yönde seyretti. 116 bin satış adedi aşıldı. Otomobil artı hafif ticari de yani genel olarak otomotiv sektöründe şimdi öncelikle nasıl değerlendiriyorsunuz diye ee sormak istiyorum. Yani veriler ekim ee ayları itibariyle en yüksek satış adetine ulaşıldığını ortaya koyuyor. Diğer taraftan otomobil pazarı ee 10 yıllık ee verilere göre %61,5'luk artış göstermiş durumda. Hafif ticari tarafa baktığımız zaman da o da ee 10 yıllık ekim ayı ortalamalarına göre %50. 55'in üzerinde e, artış kaydedildiğini ortaya koyuyor nasıl değerlendiriyorsunuz Öncelikle bu satış adetlerini Ekim ayı bazında Evet Ekim ayı yine rekor kelimesini <gülüyor> kullandığımız <gülüyor> rakamlar için e, bir ay oldu e, önceki yayınlarda da konuştuğumuzda hatırlarsanız e, devam eden aylarda da bu e, belirli seviyenin üzerindeki rakamların seyrinin devam edeceğini beklediğimizi konuşmuştuk. Hatta otomotiv tarafı yani bu 116 binlik satışın 90 bini binek otomobil. Evet. Geçen ayda 110 bindi. O 110 binin 88 bini binek otomobildi. Bin var. Evet. Evet. Yaklaşık e, ve demiştik ki yani artık 80-85 bin bandı binek otomobil tarafında bizim e, neredeyse e, az önce Ahmet Mergen Hoca'yı izliyorduk destek direnç yani bir e, destek seviyesi gibi oldu biraz <laughs> o bir terminolojiyi kullanmak gerekirse e, bunun altına çok ineceğimizi düşünmüyoruz demiştik. E, geçen yılla mukayese ettiğimizde Ekim ayı yaklaşık %20'lik bir artışı beraberinde getirdi. Kasım ve Aralık ayındaki genelde Aralık ayları yılın hep en yüksek satışının gerçekleştiği ay olur. Toplam olarak baktığımızda da izleyicilerimiz bu tip haberlerden hatırlayacaktır. İşte Türk otomotiv piyasası 1 milyonu geçer mi, evet. bu yıl geçer mi, geçen sene yaklaşmıştı. Şu an itibariyle 1 milyon 40 binlerdeyiz. Yani artık 1 milyonda e, geçen sene 1 milyon 238 bindi e, tüm bir yıl itibariyle de 1 milyon seviyesi yine e, aslında artık e, alışabileceğimiz ya da bundan sonra ulaşmamızın standart olduğu bir seviye gibi gözüküyor çok büyük ihtimalle yılı da. 1.3'ler civarında kapatacağız gibi gözüküyor. Tam da onu Tabii sormak istiyordum şimdi... Naim Bey. Evet şimdi yılın ilk 10 ayına baktığımız zaman 1 milyon satış adedini geçtik. 1 milyon 40 bin satış adetlerini bulduk. E Siz de az evvel bahsettiniz Aralık ayı bizim satışların en yüksek olmasını beklediğimiz ay. Hatta sene sonuna ilişkin kampanyalar da başladı. Onlara da soracağım onların etkileri ne olur diye de sormak isterim. Size göre 1 milyon 400 bin satış adetlerine yaklaşır mıyız? Yani Kasım ve Aralık ayından özellikle de önceki aylara göre daha yüksek satış performansı bekler misiniz? Sene sonu beklentiniz nedir diye sormak isterim. E, açıkçası bekliyoruz. Bir defa 1 milyon 300'ün geçileceği çok büyük olasılık e, muhtemelen onun üzerinde olur. 1 dörtlere değer miyiz? biraz daha eldeki stok ve açıkçası kampanyaların seyriyle ilgili. Burada mesela hemen zaman zaman konuşuyoruz. Rakamlar incelendiğinde mesela Amerikalı elektrikli araç üreticisinin hanesinde geçen aya ait sıfır yazısı var. Ya acaba hiç araç satmadı mı? Hayır. Türkiye'de satabileceği öğreniyoruz ki araç aslında kotasını doldurmuş. Belki orada yine araç olsa bu konuştuğumuz 116 bin sayısı da belki 1-2 bin daha yukarıda olacak. Şimdi buradaki etkilerin yani özetle 1.3 milyonu geçeceğiz gibi gözüküyor. Peki bunun alt kırılımları neler? Bir defa öncelikle e, talebin yani pazarda otomobille ilgili bir talebin e, artık bu seviyelerde olduğunu söyleyebiliriz. Bunu daha önce işte özellikle büyük şehirlerdeki nüfus artışı otomobil kullanımına yönelik ihtiyaç. Keza ticari tarafta da işte yıllarca özellikle perakende tarafına bakacak olursak pandemiyle birlikte e-ticaretin gelişimi ve buradaki hafif ticari araçların hatta motor sikletlerin oralarda da aslında epey iyi rakamlar var. Evet. Artışını zaten görüyoruz. Bununla birlikte işin rakam ve finans tarafına birazcık baktığımızda da farklı farklı indikatörler ya da etkileyen unsurlar var diyebiliriz. Şimdi bir defa ben yıl bu yana acaba otomotiv fiyatları genel baz modellerde ne kadar artmış diye baktığımda şimdi geçtiğimiz ay başlayan öyle indirimler oldu ki ki Kasım ayında zaten asıl e, faydaların fırsatların olduğu bir dönem içerisinde izlemek mümkün. E, bu faydalar, bu fırsatlar neredeyse yıl bu yana bazı modellerin sadece yüzde sekiz, yüzde on artışı olduğunu bize işaret ediyor. E, baktığımızda hani döviz'e bakıyoruz, evet. işte dolar yaklaşık yılbaşından bu yana yüzde işte euro zannediyorum 30'lar civarında bir artışı var ee, enflasyona baktığımız zaman bazı markaların modellerin ve bu artış seviyelerinin gerisinde kaldığını yani reel olarak aslında daha erişilebilir e, fiyatlar olduğunu bir defa görüyoruz Bence bu çok önemli bir etken ee, bununla birlikte e, fiyat artışlarına baktığımızda 2 ay 3 ay boyunca mesela e, fiyatlarını sabit tutan markalar oluyor Örneğin Türkiye'de en çok hepimizin bildiği Bursa'da üretim yapan bir otomobil üreticisinin işte 1 milyon 80 bin lira olan mesela aracının fiyatını biraz da sembolik olarak 999 bin liraya şu an çektiğini biliyoruz. Yani 1 milyon liranın altında aslında bir satış rakamı olan araç var. Yavaş yavaş kampanyalara geçelim. Kasım bu anlamda ciddi bir rekabet açıkçası barındırıyor. Neden? Hani hem alışa geldiğimiz işte e-ticaret jargonuyla bu Black Friday, Kara Cuma, işte çılgın Kasım, muhteşem Kasım falan gibi birçok kampanya terminolojisi var. Otomotivde belki bu jargon kullanılmıyor ama Kasım ayı olarak baktığımızda rakamların iyi seviyelerde olduğunu söyleyebiliriz. Örneğin bir Çinli otomobil üreticisinin 385 bin lira bir indirim yaptığı modeli var. Veya baktığınız zaman bundan 2 ay önce 1 milyon 953 bin liraya satılan yine Türkiye'de üretim yapan Japon bir otomobil üreticisi ki o da en popüler modeli diyebiliriz. 1 milyon 953 bin yerine şu an 1 milyon 750 bin lira yani 203 bin liralık bir indirimle yani minimum 80 bin lirayla maksimum yaklaşık 380 bin lira arasında değişen tutarlarda farklı markaların, farklı modellerin indirimlerini görebilmek mümkün. Bu da tabii stoğu olan araçlarda bu ağırlıkta oluyor ama e, tüketicilere bir fayda demek. Bunun dışında finansman tarafında durum ne? E, finansman tarafında krediye erişim, faiz oranlarının geriye çekilmesindeki hız, ee, sanıyorum ekonomi yönetiminin beklediği, planladığı hızda hmm. ilerlemiyor ama e, burada da yine geri çekilmeler var. Fakat e, bu tarafta kredi çok e, ne diyelim avantajlı fırsatlar henüz sunamıyor. Belki önümüzdeki aylarda faiz seviyelerinin daha da geri çekilmesiyle daha e, imkan e, erişilebilir olacak kredi seçenekleri açısından. Evet, Naim ama Bey. Da baktığımızda... Hep şöyle diyoruz, kredi muslukları kapalı. Yani kredi musluklarının evet. kapalı olmasına rağmen satış adetlerinin yüksekliğinden söz ediyoruz. Bir de kredi avantajı olsa demek ki rekor üzerine rekor kıracak piyasa. Biz şimdi hep e, rekor olarak söz ediyoruz bu verilerden ama bir de e, kredi desteği istenilen boyutta gelse o zaman belki biz 1 milyon 300 bin, 1 milyon 400 bin adetleri değil sene sonu için e, çok daha yüksek adetleri e, konuşabileceğiz. E, katılıyorum. Nitekim e, o taraftaki rakamsal finansman kampanyalarına birazcık baktığımızda da e, hani tutarlar... E, Genel olarak biraz mütevazi kalıyor. İşte evet. 200 bin liraya e, 6 ay yüzde sıfır faiz veya işte e, 300 bin liraya 2.99 gibi e, görece belki e, faiz oranı açısından düşük ama tutar, kredi tutarı açısından biraz mütevazi kalan rakamlar var. Fakat şunu belirtelim, ticari tarafta yani tüzel kişiler için olan e, araç alımlarında 1 milyon liraya mesela 6 ay sıfır faiz imkanı sunan markalar var. Yani özellikle ticari tarafta alım yapacak, şirket için araç satın alacak yöneticilerin ya da kurumsal iştigallerin diyelim bu taraftaki fırsatları değerlendirebilme imkanı var. Yani özetle baktığımızda rakamlarda kampanyalarda aslında buradaki seviyeleri destekliyor. Kasım ve çok büyük ihtimalle Aralık dediğim gibi yine geçen senenin üzerinde bir seyri bize işaret ediyor şu an için. Evet tam da ben onu sormak istiyordum. Şimdi 116 bin satış adedini geçtik. Ekim ayında Kasım ve Aralık'tan bahsederken hep bu kampanyalardan ve yılın satış adedi bazında aylık olarak daha yüksek zamanlarından söz ediyoruz dediniz. Dolayısıyla 116 bin satış adedinin de üzerinde aylık beklentiniz var. Dolayısıyla Kasım ve Aralık'ın daha da iyi geçmesini bekliyoruz ki biz yani genel olarak konuşuyoruz otomobil tarafını ve hafif ticari tarafını ki siz az evvel dediniz ki hafif ticari de de çok iyi bir dönem avantajlı kampanyalı zamanlardan geçiliyor. Hafif ticari tarafına da yönelmekte fayda var oradaki satışlara bakmakta. Alım düşünen varsa orada da çok avantajlı bir dönem olduğunu kaydettiniz. E, kesinlikle yani kampanyaları takip etmekte yarar var. Araç satın almak isteyen vatandaşlarımızın ya da esnafımızın diyelim. Evet. Özellikle bu kampanyaları incelemesi ve hatta bayi bazında fiyat sorgulaması da avantajlı olacaktır. Çünkü bazen bazı bayiler de inisiyatif kullanabiliyorlar. Evet. Ama genel anlamda pazar son derece bu anlamda baktığımızda olumlu bir seyri işaret ediyor. Genel olarak satış seviyeleri bence Aralık ayında bilhassa yani 116 binin de üzerinde çok rahatlıkla konuşacağız. Ee, Aralık ayı e, bu sene benim beklentim. Şu ana kadar gelmiş geçmiş en yüksek e, otomobil satışının gerçekleştiği ay olacak gibi. De gözüküyor diyelim. <laughs> evet ki az evvel fiyatlardan da çok güzel detaylı bir şekilde bahsettiniz. Yani aylık e, olarak almayı düşünenler e, hızlı hareket etsinler. Zira 100 bin, 200 bin, 300 bin. Tabii ki de aracın satış fiyatına göre farklı oranlarda e, kampanyalar, indirimler, e, avantajlı paketler tutarlar mevcut. Dolayısıyla almayı düşünen e, izleyicilere de e, bu bilgileri sunmuş olalım Peki şimdi biraz da elektrikli tarafına dikkat çekelim istiyorum. Malum sektörel bakışta hep konuşuyoruz. Hatta geçen ayın verileri bize şöyle bir tablo sunmuştu. Hani ne oldu da aylık bazda elektrikli de bir düşüş gördük. Biz hep 20 binleri telaffuz ederdik de 13 bine düştü bu elektrikli araç satışları ne oldu düşüyor mu diye. Ama aslında orada bir firma ile ilgili özel bir durum söz konusuydu. Ee, onun satışları düşük gelince totalde de elektrikli araç satışları düşmüş oldu. Marka ismi vermeyeceğim ama siz de az evvel biraz ona da giriş yapmıştınız. Dolayısıyla şimdi gidişata baktığımız zaman... Elektrikli araçların hız kesmediğini gördük biz geçtiğimiz ayki satışta. E, 148 bin satış adetine totalde ulaştık e, 10 aylık e, veriyi incelediğimizde. Dolayısıyla otomobil tercihleri değişiyor mu diye sorarım. E, elektrikli araca yönelim bu hızda bu ivmede devam eder mi sizce? E, nasıl değerlendiriyorsunuz Türk tüketicisinin elektrikli otomobillere olan ilgisini? E, Lale Hanım tabii e, ben genellikle o ay toplam satışın içerisindeki e, hem e, hibrit hem de e, tam elektrikli yani EV dediğimiz araçların e, yüzdesine bakarak aslında biraz ilerliyorum. Yüzde 18 gibi geçen... değil mi? Tam elektriklinin payı yüzde 18 diye hatırlıyorum. 18-19 civarında ikisi birlikte baktığınız zaman 50'yi gördüğümüz dönem oldu ama son iki aydır. Geçen ay 45, bu ay 44. Ee, yani toplamda biraz daha e, geçen ay itibariyle başlayan, bu ayda devam eden aslında hibrit araçlarda bir düşüş var. Evet. Ee, yani o tarafta biraz daha bir 3-4 bin adetlik e, satışlarda geri çekilme oldu. Bu biraz stokla ilgili olma ihtimali var. Biraz evet. e, önümüzdeki süreçte şimdi şu detayı da e, paylaşmak isteriz. Çok agresif kampanyalar yapılınca şimdi bir 22 Kasım'da belki izleyicilerimiz bir süre önce e, haberlerde fark etmişlerdir. E, gümrük vergisiyle yani ek vergiyle ilgili olarak e, Amerikan menşeili ve e, Çin menşeili araçların biraz daha gümrük avantajı, gümrük vergisi avantajına sahip olmasını sağlayacak bir düzenleme yapılmıştı. Bundan ee, mesela Japon menşeili Türkiye'de ama üretilmeyen, ithal edilen araçlar olumsuz etkileniyordu. Evet. Şimdi burada bazı üreticiler ellerindeki modeller yakın zamanda 22 Kasım'la birlikte fiyatı artacak modeller vesaire olduğu için orada da bir fiyat düzenlemesi yaptılar. Tabii ki konvansiyonel araçlarda yapabiliyorlar. Ee, ciddi anlamda bir fiyat avantajı olduğu zaman e, bu ister istemez elektrikli tarafında hani hep şey konuşuyoruz ya işte şarj olayını nasıl yaparız işte acaba uzun yolda problem yaşar mıyız o kaygıları olan kullanıcılar bir anda ya bu tarafta iyi bir fiyat var <laughs> e, acaba şimdilik elektrikli yani. biraz daha sonraya mı ötelesek diye e, düşünüyorlar ben bir parça açıkçası pazarda tüketici tercihleri dinamiği açısından e, bunun da etkisi olduğunu düşünüyorum ama genel anlamda baktığımızda yine sayılar yani Türk otomotiv pazarı içerisinde elektrikli seviyesinin hala çok çok iyi yerlerde olduğunu gösteriyor. Ha şöyle haberler duyuyoruz. Türkiye'de de yatırım yapacağı bilinen bir markanın mesela son iki aydır karlılığının düştüğü haberini ben okudum. Geçtiğimiz hafta bir uluslararası basında yurt dışında. Ee, ister istemez tabi burada ya acaba rekabet özellikle Çin pazarı vesaire biraz daha buradaki karlılıkları fiyat politikalarını etkileyecek mi? Biz önümüzdeki süreçte e, tam anlamıyla elektrikli olmayan hibrit ve konvansiyonel araçları hala satan özellikle Avrupalı otomobil üreticilerinin burada rekabette daha ciddi adımlar e, atıp atmayacağını e, sorguluyoruz düşünüyoruz. Yani önümüzdeki süreç Kasım'la beraber Aralık ayı gerçekten e, ilginç e, hikayeleri barındırabilir hem fiyat anlamında hem adet anlamında. Evet. E, hem de 2026 ile birlikte son onu ekleyeyim Amerikalı e, az önce bahsettiğiniz marka ismi vermeden <laughs> elektrikli araç üreticisinin biraz daha konfigürasyonu düşük bir aracı Türkiye'ye satma ihtimali olduğu konuşuluyor. Eğer böyle bir durum olursa bu da yine elektrikli araçların satışını olumsuz etkileyebilir. Çünkü bu markanın biz yaklaşık 5000-6000 bin, bin civarında araç sattığı ayları gördük. Kendi markamız POG'un maksimum 3500 sattığı bir ayda. O yüzden ciddi anlamda o tarafa etkilediğinden dolayı böyle bir haber de işin rengini, seyrini değiştirebilir. Evet, bakalım gidişat neyi gösterecek diyelim. Hani beklenti 200 bin satış adedinin geçilmesi yönünde elektrikli de 148 bin adedi geçtik ilk 10 ayda. Son 2 ayın verileri çok kritik ama genel satışlar içerisindeki payı da aslında tam elektriklinin 18'e yaklaştı. Satışlar yüksek seyrediyor elektrikli de dolayısıyla biz de merak ediyoruz nasıl bir sonuçla karşılaşacağız sene sonunda diye. Bu arada şimdi Naim Bey ben şunu sormazsam olmaz çok güzel bir noktaya siz az evvel değinmişken şimdi sektörel bakışta çok farklı alanları masaya yatırıyoruz. Örneğin turizm, örneğin gayrimenkul sektörü hep şunlarla karşılaşıyoruz turizmde sene sonu beklentimiz işte 65 milyar dolar ve buna yaklaşıyoruz bu hedefe ulaşıyoruz Rakam güzel gözüküyor masa üstünde. Diğer taraftan örneğin konut, konut satışları rekor kırıyor, rekor üstüne rekor kırıyor satışlar çok iyi adet bazında baktığımız zaman ama sektörden isimlerle konuştuğum zaman şunu söylüyorlar turizmciler bizim karlılığımız düşük ciro yüksek gibi gözükse de karlılık iyi değil. Şimdi gayrimenkul tarafında da benzer bir tabloyla karşılaşıyoruz. Şöyle ki sıfır tarafında işler durgun. Yani veriler bazen olanı olduğu gibi yansıtmayabiliyor ya da sektör karlılık noktasında sıkıntı yaşayabiliyor. Şimdi ben bunu otomotiv sektörüne uyarlamak istiyorum. Buradaki durum ne? Yani biz verilere baktığımız zaman satış oranları çok yüksek. Rekor üzerine rekor kırılıyor gibi ama sektör karlılık tarafında nasıl gidiyor? İşler iyi mi yoksa bir takım sıkıntılar mevcut mu? Varsa bu sıkıntılarda neler öne çıkıyor diye sormak isterim size. Burada iki tane önemli bir konu var. Bir tanesi ifade ettiğiniz gibi aslında araç fiyatlarının ana belirleyicisi olan bizde iki farklı vergi yaklaşımı var. Sektör temsilcilerinin geriye dönük yorumlarına baktığımız zaman e, beklentilerini hangi noktada e, özellikle ekonomi yönetimiyle paylaştığını gördüğümüz zaman e, işte öz özellikle ÖTV tarafında vergilendirme ile ilgili daha istikrarlı, daha e, fiyat değişimlerine kimi zaman e, anlık e, sebebiyet veren e, bir yapıda güncellemeler değil de belki çok daha standart e, ve bazı araçların fiyatlarının değişimi nedeniyle olabilecek e, kimi zaman ikinci el pazarını da etkileyen e, fiyat değişikliklerinin önüne geçilmesini sağlayacak bir bakış açısı aslında e, sektör temsilcilerin ya da sektördeki e, oyuncuların diyelim özellikle otomobil üreticilerinin e, sıklıkla dile getirdiği unsurların başında geliyor e, burada biz işte baktığınız zaman az önce söyledik 22 Kasım'da bir değişiklik olacak ve işte mesela e, bir Japon otomobil üreticileri biraz daha dezavantajlı konuma geliyor e, ama evet. Türkiye'de ürettikleri model modeller bu, bu anlamda etkilenmiyor fakat e, netice itibariyle diğer sattıkları modellerin fiyatı artacağı için çok büyük ihtimalle artık bu tarafta o araçların alıcısı eskisi kadar e, çok sayıda olmayacak ya da işte Amerika e, üretimi olan e, hangi markanın hangi ülkenin üreticisi olduğu önemli değil, üretildiği yer önemli bu arada. Yani burada hani işte Amerika pazarına, Çin pazarına bir fayda sağlanıyor gibi de izleyicilerimiz yanlış anlamasın, Üretilen pazarla ilgili bu konuşulan düzenlemeler ya da yapılan düzenlemeler, oradaki mesela araçlar daha önce çok fazla satılamazken çok büyük ihtimalle daha fazla araç, daha farklı modeller gelecek. Yani biraz daha aslında buradaki değişikliklerin Belki de işte bas fiyatlamaya göre değil de araçların motor gücüne göre ya da işte elektrikse ya kaç kava olduğuna göre yapılması gibi bir talep var. Yani bu karlılığı satış rakamlarını dediğiniz gibi doğrudan etkileyen bir unsur. Bunun dışında Türkiye'de araç parkuru biraz yaşlanıyor. Yaşlı. Çok ikinci eli konuşmadık ama orada da eylül ayında 1 milyonun üzerinde satış oldu. Geriye dönük 5 yıla 10 yıla baktığınız zaman 1 milyon seviyesinde ikinci el araç satışının olduğu ay sayısı 8-10'u geçmez. Evet. Yani o tarafta da aslında hareketli bir 1 milyon 20 bin civarında TÜİK verilerine göre satış oldu. El değiştirdi araç. O tarafta da araç parkuru yaşlandığı için... Burada hurda teşviğinin e, ki bir süre önce aslında meclise de geldi e, bu konuyla ilgili haberler de çıktı. E, bu noktada da bir teşvik verilmesi ve en azından ÖTV yükünü hafifletirse bu hurda teşviği sıfır e, kilometre araç satışlarının hem adet olarak hem de dediğiniz gibi e, markalar açısından karlılık olarak biraz daha e, fayda sağlayacağı konuşuluyor. Yani gündemdeki şu an e, temel öne çıkan iki konu e, aslında bu iki husus diyebilirim. Evet çok doğru. E, bu arada hurda teşviki çıkmalı mı? Çıkar mı? Bunu da çok konuştuk aslında yayınlarımızda. Hatta geçen e, Ocak ayından beri e, belli periyotlarda dile getirdik, gündeme taşıdık. E, beklenti çıkması yönündeydi. Yani çıkmasının e, bizler açısından iyi olacağı yönündeydi. Çünkü çok e, yaş araç parkurumuz sizin de belirttiğiniz gibi can güvenliğimiz tehlikeye atılıyor bu araçların yollarda olmasıyla beraber ama gelin görün ki geldiğimiz noktada çıkmadı bakalım bundan sonraki dönem nelere gebe meclisten yeni bir haber gelir mi hurda teşviki çıkar mı ama sizin de görüşünüz çıkması gerektiği yönünde öyle değil mi yani bu hurda teşviği hem tabii şunu anlıyoruz, e, biz de hemen maalesef <laughs> e, fırsatçılık <laughs> e, bakışıyla evet, e, eski arabaları toplayalım, onu sonra işte alsatta kullanırız, hurda teşviğinde kullanırız gibi bir durum var ama yani baktığınız zaman geriye dönük e, bu uygulama 7-8 kez e, gerçekleştirildi ve bence çok da faydalı oldu. İfade ettiğiniz gibi hem e, can güvenliği açısından hem Yeni nesil teknolojilerin hayatımıza girmesi açısından ki e, izleyicilerimiz e, çok büyük ihtimalle takip etmiştir, bundan kısa süre önce yaz aylarında bizim GSR2 dediğimiz yani General Safety Rules genel güvenlik kuralları evet. e, ikinci fazı itibariyle belli standart donanımları olmayan araçlar güvenlik anlamında artık zaten satılamıyor, satılamayacak bence genel anlamda bizim işte elektrikli araçlardaki her ne kadar kısa süre önce buralarda belirli artışlar olmuş olsa da hala endüstri standardına göre çok düşük olan ÖTV seviyeleri nedeniyle yeni nesil elektrikli araçlara geçmeyi teşvik eden bir ÖTV bakışı var. E bununla birlikte benzer şekilde ben daha önce de yapılmış olan defalarca yapılmış olan bu burada teşviği uygulamasının yine hem araçların yenilenmesi hem güvenlik e, açısından herkesin trafikte daha rahat seyredebilmesi için e, pekala uygulanabileceğini düşünüyorum. Açıkçası bunun e, meclise gelmiş ya da konuşuluyor olması da e, böyle bir e, düşüncenin ve planlamanın e, uzantısı. Ama koşulları ne olur? Su istimali uğramayacak şekilde doğru uygulama nasıl gerçekleştirilir? Buna mutlaka e, yetkililer e, karar verecektir diyelim ama e, hepimiz için bence son derece faydalı olur. İnşallah bunu da bir yayında sizinle yeniden konuşuruz. Belki çıkar. O zaman bir değerlendirmede bulunuruz. Sağ yayına katkı için. Son dakikalarıma girerken RS Otomotiv'in de faaliyetlerinden bahsedelim isterim. Naim Bey neler söylersiniz bize? Bizim tarafta açıkçası grup olarak en önemli önem sıralamasında en önemli husus e, dijitalleşme, kullanıcıların e, tek bir uygulama üzerinden e, araçları ile ilgili satış sonrası hizmetlerde ister onarım, bakım, ister yolda kaldıkları zaman bir asistans hizmeti, asistans desteği, ister en ufak bir silecek e, camı, e, silecek lastiği değişimine kadar her ihtiyacını e, tek bir tıkla, tek bir uygulama üzerinden ve bulundukları yerde aslında alabilecekleri bir ekosistemi hayata geçirdik. Bizim genel anlamda tüm insan hayatını dokunan hizmetler satış sonrasında dijitalleşebilen ve kullanıcıların kolaylığını sağlayan şekilde olmalı. Bunu çok açıkçası önemsiyoruz. Attığımız adımlarda da bu yönde. Tabii genel olarak baktığımızda bizim şöyle bir felsefemiz de var ki ekonomiye de bu anlamda ciddi katkı sağlıyoruz. Genellikle işte bir göçük olduğu zaman biz bunu aracın ikinci el değeri düşmeyecek şekilde tamir ediyoruz, onarıyoruz. Yani parçayı değiştirmek değil, yenisini almak değil, var olanı onarmak ve mümkünse ikinci el değerinde düşürmeden kullanabilir hale getirmek. Tüm bu hizmetleri günümüz teknolojisinin dijital ekosistemi içerisinde yapabildiğimiz noktada da hem kullanıcıya hizmet hem de ekonomiye aslında katkı sağlamış oluyoruz. Dolayısıyla bundan sonraki süreçlerde de yapay zeka desteğiyle kullanıcıların ihtiyacı olabilecek hizmetleri ve beklentilerini anlayarak onların belki öngörüsünden bile daha önce onlara bu hizmetleri, bu fiyatlamaları sunmayı arzu ediyoruz. Şu an için en önemli bakışımız, yaklaşımımız bu. Evet. Peki çok teşekkürler yayına katkı için. Süremizin sonuna geldik. Sağolunuz. Yine çok keyifli bir yayın gerçekleştirdik birlikte sizinle. Ben teşekkür ediyorum Lale Hanım. Sizlere de iyi yayınlar. Siz, tüm seyircilerimize de saygılar, selamlar. Sağolunuz. Evet e, Naim Çetin Türk bizlerle beraberdi ilk bölümde. Kısa bir araya gideceğiz. Aranın ardından devam edeceğiz.